İki katına çıkıyor.
Arkadaşlar inanılmaz bir epic fail yaşadık. Yani karakteri aldığım anı maalesef o kadar hızlı girdim ki kaydı başlat yerine yayını başlata tıklamışım. Ve ben maalesef karakteri alırken anları gösteremedim size. Şu an o kadar hızlı kasıyoruz ki yani aslında üstte görüyorsunuz 4 maç girdik. Ben yeni fark ettim kayıt almadığımı. Hemen hızlı bir şekilde bir maça girerken kaydımı aldım. Arkadaşlar çok da önemli değil. Shade karakterini alırken SRN kodunu desteklerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Hani bu karakteri özel ben söz vermiştim Türkiye'de ilk 50 rank yapacağım diye. Ve şu anda bu sözümü yerine getirme zamanı. Çatır çatır kasacağız. Üstesinden geleceğiz. Hızlı hızlı Türkiye'de ilk 50 rankı ben yapacağım. Ve hatta madem videoya girdik abi, yerelde savaşçılardan hemen hızlıca size göstermek istiyorum şeyde. Destansı türde. Şu an için Türkiye'de üçüncüyüz. Devam edelim. Aynen, karakter suda, karada, duvarın içinden her yerde geliyor. Bu nasıl bir karakter yapmışlar? Arkadaşlar 200 kupa maçındayız. Hemen kayda girmek istedim. Heyecanlıyım. Vallahi yani tek üzüldüğüm şey şu. Neden videonun başında ben alırken ki kaydı koyamadım? O kötü oldu biraz benim için ama yapacak bir şey yok. Size dediğim gibi arkadaşlar, kod SRN'yi lütfen unutmayın. Bu karakter gerçekten Edgar main, Mortis main'lerin oynarken çok keyif alacağı bir karakter. Alırken sadece SRN kodunu destekleyerek alın. Bana da destek olmuş olursunuz maddi açıdan. Ve onun yanı sıra beni mutlu edersiniz. Şimdiden abi teşekkür ediyorum. Ben de kendimin destekleyerek aldığımı bir göstermek isterim yani. Şöyle dükkanın sonuna geliyorsun. SRN'yi yazıyorsun ve ondan sonra Shade'i alıyorsun. Shade'in paketi nereye gitmiş? Paket komple alınmış mı? Oğlum benim paket nerede? Şaka mı? Paket nerede lan? Bir dakika. Oha, paketim yok. Oyundan almadım abi.
Hepsini aldın mı abi? Almışsındır.
Mümkün değil. Dur bir dakika. Bir dakika abi. Elmasım da gelmemiş. 80 elmas vardı. Nasıl yani?
Ne, oyundan mı aldın? Direkt şey siteden mi aldın?
Abi oyundan aldım.
Allah Allah.
Neredesiniz lan? Sizin odayı göremiyorum. Heh. Aga büyük bir fail var. Aha. Ya oyundan kaldırıldı karakter.
Tamam ya, o hata bence verilir.
Paket. Abi kostümü de yok karakterin. Arkadaşlar pakette her şey vardı, ben toplamadım. Direkt hızlı bir şekilde aldım ve girdim. Lan kayıt da almadım orayı. Şimdi nasıl anlatacaksın insana? Neyse hocam. Neyse hadi bu maça girdik, bunu da kayda koyalım o zaman. Sıkıntı yok. Bu videoda arkadaşlar çok edit beklemeyin çünkü çok hızlı bir şekilde 50 rankı yapıp ben seri bir şekilde kanala atmak üzerine Kafamı böyle odakladım. Oraya doğru gidiyorum. Kasan diğer arkadaşlara da kolay gelsin diyorum. Ve ben de şunu iddia olarak da koyuyorum. Eğer bu videoda ben Türkiye birincisi olamazsam 3000 like attığınız takdirde yayına girerim ve yayında Türkiye 1'i alırım diyorum. O yüzden like'larınızı atın. Bugün yayın istiyorsanız bunu bana göstermeniz gerekiyor. Çünkü 1000 kupanın üzerine bir de yayın açarsak benim için de birazcık şey olacak. Zorlayıcı bir gün olur. Ama hallederiz. Sıkıntı yok. O golü atsak süper olacak da ah attırmadılar. Neyse abi dur bakayım birazcık maça fokuslayalım. Çünkü gol fırsatımızı kaçırdık birazcık. Hemen abi İlayda, Zeta İlayda ulan İzana evet. Şimdi İlayda'yı görecek millet zaten kız sanıyor çocuğu. Daha da kız sanacaklar. <laughs> İzana falan da seste bu arada.
Bütün geçme
İzana bir ses ver lo. B'nin efendisi.
Ne? Yine efendisi aynen.
İzana sizin orada saat kaç şu anda?
Saat 9 olacak.
9 mu? Aga 9'da niye uyanırsınız aga siz?
Olacak.
Hadi ben iş için <laughs> uyandım.
Ben saat 4'ten beri uyanıyorum.
Çok iyi be. 4'ten beri. Evet arkadaşlar psikopatlar böyle oluyor genelde.
Evet.
Gece uyumuyorlar, gündüz yatmıyorlar. Ve devam edelim. Arkadaşlar biz çok güzel epik bir fail yaptık. Biz demeyeceğim, hatta Demaster'a yıkacağım bu suçu. Demaster yanımızda 750 kupada oynuyormuş. Biz de bunu fark etmiyorduk tabii çok hızlı kastığımız için. Dolayısıyla rakiplerin de hepsi 700-800 atıyor bize ve biz maçlarımız çok uzun sürüyor. Biz de diyoruz ki oğlum biz niye yavaş kasıyoruz? Bizden daha önde olan bir adam var şu an Scared. Yani nasıl yakalayacağız? Sonra bir baktık ki biz 800 oynuyoruz. Sonra dedik Demaster karakter değiştir. Karakter değiştirdi değiştireli. Yani 20 saniyede maç bitiyor. Hemen şöyle bir savaş günlüğünü göstererek bunu tescillemek isterim hemen. Savaş günlüğüne geldim. Şu an atan rakipler 400. Bir öncekiler yine 400. Ondan öncekiler 400 ve Scared'ın aman Demaster'ın gördüğünüz gibi 728 kupa karakterlerinde hep 700 kupa rakip atıyordu. Birazcık zaman kaybettik bu durumda ama elimizden geleni yapacağız. TR1'i alamazsak bile 1000 kupa yaparak ben söz veriyorum 3000 like gelsin yayına gireceğim ve TR1'in peşini bırakmayacağım. Arkadaşlar şu anda 38 tane win'i üst üste çaktık. Yani şu anda daha hızlı kasıyoruz. Amacımız TR1'i tabii ki almak. İlk 50 rankı biz yapmak. Bakacağız artık. Tatlı bir rekabet var aramızda. Birinciyle şu anda kim alacak göreceğiz en sona doğru. Tabii ki uzun bir maraton bu. Daha 500 kupamız var. Neyin ne olacağına hala emin değiliz. Biz elimizden geldiği kadar hızlı bir şekilde kasmaya çalışıyoruz. Hakkını vereceğiz. SRN kodunun <laughs> diyorum. Gene abi gönderme. Arkadaşlar vallahi ilk defa aldığımız bir şey. 3 gündür yani SRN kodumuz var. Öyle bir destek geliyor ki işte Instagram'dan vesaire. Söz verdiğim gibi arkadaşlar satın alımlarınızın ekran görüntülerini Instagram'dan attığınız takdirde sizin ekran görüntülerinizi videoda da göstereceğim. Bundan sonraki videoda falan gösteririm diye düşünüyorum. Şu anda 500 kupayız. 500 kupayı özel liderlik tablosunu hemen hızlı bir şekilde sizlere aktarmak istiyorum şu anda. İkinci sıradayız ve devam ediyoruz.
Arkadaşlar an itibariyle 600 kupa maçındayız. Gördüğünüz gibi 46 win 0 lose. Zaten lose alırsak sıralamada rekabeti büyük ölçüde kaybederiz ama burada bir lose birinciliği, bir aynı zamanda ikinciliği de, birinciliği kazandırıp ikinciliği kaybettirebilir. Yani şu anda tatlı rekabetimiz olan arkadaşlar lose alırsa yakalarız. Yoksa biz alırsak da zaten belki ikinciliği bile kaybederiz şu anda. O yüzden pür dikkat oynamaya devam ediyoruz. Hop, bunu da aldım ama çıkamayacağım. Ultimle çıkarım da. Sıkıntı değil de. Hop, çok güzel kurtuldum.
Lan nereye vuruyor?
Attım onu. Süper. Ultiyle hemen midden giriyorum abi. Heyecanlıyız. Bakalım neler olacak. Şöyle bir geniş açıyla abi. Karakterin aksesuarı falan filan efsane olmuş ya. Hacı geldim. Süper abi. Hızlı bir win. Şu an 600 kupadayız. Ben hiç dünya sıralamasını göstermediğimi fark ettim videoda. İstersen liderlik tablosundan dünyada şu an kaçıncı sıradayız bir göstereyim hemen. Shade karakteriyle birlikte dünya 13.süyüz arkadaşlar. Bunun bir SS'ini alalım. Yapacak bir şey yok. İyi gidiyoruz ama bir ufak bir hatamız bize birazcık geriye düşmemize sebep oldu. Şu an dünya ilk 3'te bile olabilirdik. O kadar net konuşayım. Hayırlısı artık. Hadi bir maça daha girelim. Aa, yeni harita. Bu video arkadaşlar bir tık uzun olacak.
Bu harita daha iyi.
Çünkü gameplay bol doya doya seyredin Shade karakterini. Ben de karaktere bayağı bir alıştım zaten. Şu an mesela geniş açıyla direkt şunların ikisine birden vurarak bir geri itelim. Duvar arkası vurabilmesi efsane bir karakter yani bunu. Onu söyleyeyim. Acaba ver pasını. Süper pas. Hemen ultiyle giriyorum abi. Paramparça edelim aksesuar ulti. Hop. Ulti geldi.
Ay.
Tamam, attınız. Süper. Seri bir gol daha geldi. An itibariyle 48-49. winimizi çekiyoruz. 0 yenilgi. 3000 like dediğim gibi canlı yayın açmamı sağlar. Şimdi biz hızlı bir şekilde devam.
Bir 10 için.
Değil mi ya? Arkadaşlar 800 kupa maçındayız. Yani 0 yenilgi devam ediyoruz. Çok hızlıyız. Yani karakteri alanımız 1 saat 15 dakika olmuş. 800 kupa kastık şu anda. Ve pür dikkat bir şekilde ilerletmeye devam hocam. Hop, şöyle güzel bir şekilde aldım kilimi. Harita değişti zaten. Burada aslında daha hızlı kasıyoruz. Sadece kompumuz biraz riskli. Adamlar eğer bize çok counter bir rakip gelirse zorlanabiliriz. Ama onun dışındaki tüm maçları çok hızlı hızlı bitiriyoruz şu anda.
Devam abi. Hayır hayır. Topu getireceğim.
Bana ver.
Hadi hocam. Şöyle bir aksuarla bitireyim burayı. Süper bir gol. 800 kupa an itibariyle geldi. Arkadaşlar 900 kupada artık sıralamayı gösteririm. Sıkıntı yok. Arkadaşlar an itibariyle 900 kupa maçındayız. 71 tane win streak aldık. Az sonra günceller orayı. 895 görünüyor. Sıkıntı yok. Çok güzel gidiyoruz. İnanılmaz bir kasış hızıyla çatır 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 getiriyoruz. Yani Izana'nın karakteri 9 seviye ama maşallah adam oynuyor yani, ama 11 olsa tabii daha iyi olurdu. Bazı işte şanssızlıklar. Yani satan arkadaş sağ olsun. Zaten önceden ayarlamıştık aslında. Izana son anda yetişti yani. 9 seviye 9 seviye fark etmez. Adam en azından iyi oyuncu yani. Öbür türlü zaten kasamayacaktım. Siz kimden bahsettiğimi iyi biliyorsunuz. İsmini zikredip onu rencide etmek istemiyorum şu an burada. Ama yaptığı hiç hoş bir hareket olmadı yani. Bizim ciddi kupa kasışımız olmasını bilmesine rağmen uyuyakaldı. İnanılmaz sakat bir an. Belki yorumlarda yazarsınız kim olduğunu. Siz belli edin onu. Hadi bakalım devam. Arkadaşlar şu anda kayıttayım bu arada yine.
Ya galiba 2 dakika kayıttayım.
950 kupada kayda gireyim dedim. Çok heyecanlı bir kapışma yani. Birinciyle aramızda böyle yani artık ne diyeyim size, iğne kadar fark var ama maalesef son maçlarına doğru gitti kendisi de. Ya bizim o baştaki bir yavaş kasışımız bize çok bedel ödetiyor şu anda. 50 kupa yaklaşık bir farkımız var. 50 kupa dediğiniz arkadaşlar yaklaşık 3 dakika 4 dakikalık fark yani. Yani belki 5 dakika. 5 dakika sonra 50 kupa kasılıyor zaten. Ama yapacak bir şey yok şu an için. 1000 kupaya çatır çatır gidiyoruz. En sonda sıralamayı göstereceğim. Heyecanınız eksilmesin. 900 daha doğrusu dünya sıralamasını da merak ediyorum. Ben de bakmıyorum. Çünkü zaman kaybetmek istemiyorum. Hacı attın onu. Süpersin. Ben de sıralamada bakarken zaman kaybetmek istemediğim için seri seri abi giriyoruz sürekli. Bu videoyu da size çok hızlı bir şekilde atacağım. Siz muhtemelen okuldayken video gelmiş olacak. Ben sizin okuldan gelmenizi beklemeyeceğim. Dünyada ilk 1050 rank videosu atanlardan biri olacağım en azından diye düşünüyorum şu an için. Aha, fena geliyorlar.
Bunlar atacak galiba. Sıyıracak.
Bu maç ilk defa bu kadar uzayacak abi. Abo, abo neler oluyor? Tam kayıt maçında abi. Kayıt maçında eksi mi yiyeceğiz yoksa? Dın dın dın.
Yok olmaz.
Heyecanlı bir maç bizi bekliyor. Leon bastı. Hay. Şaka gibi ya. Hiperli Mortis var.
Ver pas hocam. Temiz hocam. Let's go. Vallahi arkadaşlar tam da kayıt maçına gidiyor. İlk defa bu kadar uzun sürdü maç yani. Rakipler güzelleşti, artık 960'ız. Devam et. Arkadaşlar bir kupa maçındayız. Fark inanılmaz kapanmış. Şu anda let's go diyorum. Bakalım alabilecek miyiz? Acaba oldular mı düştüler bilmiyorum. Göreceğiz şimdi sıralamayı falan hepsini detaylı gösteririz zaten. Şu an için arkadan iyi bir comeback attık ama abi o fark... Oğlum bu rakip iyi lan. Dur bismillah. Reis. Hepsi iyi oluyor da 900'den sonra genelde. Ama kaybetmemiz lazım. Ya 999'da kaldık ya. Bu çok kötü abi. 0 lose almamıza rağmen 999'da maç durdu maalesef. Yapacak bir şey yok. Sanırım arkadaşlar Scarlet 1000 olmuş. 1000'de eksi yemiş şu anda. TR1'i alacağız inşallah diyorum. Başlığın kapağın hakkını vermeye geldik.
Ah.
Anan avradını bir durun artık, hiper basıyor hepsi ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Hadi kardeş. Dur oğlum dur, hepsi hiper basıyor gene. Nasıl eriteceğiz? Topu aman diyeyim. Adamsınız be takım. Oğlum bunlar sıkıntı. Aman diyeyim, 999 lanetine kapılmayalım. Geliyorum hızlıca. Helalsin be Demaster. Abi 999 son maç. 1000 kupa maçındayız. Let's go. Allah. Yedim 2. Bu maç çok uzayacak. Tamam bunu aldım abi. Süper oldu. Search merge inanılmaz counter zaten adam. Ya of. Kral Search ne ya? Çok counterlıyor bizim takımı şu anda o. Beni de counterlıyor zaten. Neyse hadi hocam elimizden geleni yapmaya devam abi. Tamam abi güzel. Ve let's go diyorum. 1000 kupa yapıyoruz. 50 rank yapıyoruz. Dünyada ilk 50 rank yapanlardan biriyiz şu anda. Hemen liderlik tablosunda savaşçılara girmek istiyorum. Shade ile birlikte dünyada 7.yiz. Gördüğünüz gibi ne kadar hızlı kastığımızı buradan anlayabilirsiniz. Ve Türkiye'de 2.yiz. Let's go diyorum. Belki birinciliği alacağız. Devam edelim.
Öne geçersin ama onların maçını kimse geçemez.
Abi hızlı bitirmemiz lazım. Şu an TR1 alma ihtimalimiz var. O zaman abi let's go diyorum. Şöyle güzel bir aksesuarla birlikte team dedim. Hızlı bitirirsek birinciliği alırız. Güzel gidiyoruz. Çok büyük bir fark kapandı arkadaşlar şu anda. Aldım burayı.
Çok iyi.
Bunu da aldım.
Mükemmelsin. Bir de golü at.
Bunu da aldım.
Üf.
Süper abi. Shade artık iyice elime alıştı zaten. Hızlı hızlı kasmaya devam ediyoruz. Ulti ile gireyim dedim şöyle. Burayı aldım beyler. Hemen pas abi, sağ sol fark etmez. Let's go. Hemen sıralamaya bakalım hızlıca. Çok merak ediyorum şu anda. Yakalamış olma ihtimali çok yüksek çünkü.
Bir hemen.
Ne durumdayız abi? Shade'le Türkiye birincisiyiz. An itibariyle aldık bunu diyorum. Başta yapmış olduğumuz küçük hatadan dolayı biraz geri düştük ama şu anda çok iyi geldik. Buradan Carla'da selam olsun. Kendisinin Juju videosunda bir sonraki Shade'de ben de alacağım. Bakalım yarışalım kim alacak demiştim ve 817 ile şu anda 3. sırada, Scared 2. sırada. Dünyada ise an itibariyle 6. sıradayız. Canımı sıksa şu an gençler ama biz gel aldık yani. Sıkıntı yok. Ben hemen hızlı bir şekilde bunun videosunu atıyorum. Türkiye 1 olduk. 50 rank yapıp ardından dediğim gibi 3000 like geldiği anda canlı yayın gireceğiz ve daha fazla kasacağız şeyde. Belki dünya 1'e doğru. Let's go. Arkadaşlar vallahi biz hızımızı alamadık. Yani artık basa basa geliyoruz böyle. İnanılmaz bir şekilde şu an TR1 aldık, taşıdık götürüyoruz. Eski 1250'ye doğru. Karakter acayip keyifli. Artık rakibimiz dünya olmaya başladı. TR'yi zaten aldık. Dünya ile kapışmaya devam. Bakalım bu maçtan sonra kaçıncı sıradayız vesaire hepsini göreceksiniz. Zaten win streak'imizi görüyorsunuz. 86 win, 0 lose. Şu anda benim rekor win streak'im bu arada bu. Direkt bir karakteri 1100 kupa 0 yenilgi. İnanılmaz bir gücümüz. İzana bu arada ana hesapla geldi artık. Çok şükür yani 1000 üstüne geçtiğimiz için max bir karakterle oynayabiliyoruz. Buraya kadar abi 9 seviye karakterle oynadık. Gerçekten şaka gibi ya. Abi şunu bir alırsam. Aldım gibi. Süper. Canı yok. Hiper Rico bir şey yap hadi. Aga be. Neyse uzayacak abi. Yapacak bir şey yok. Sıkıntı dinle. Ama artık bu maçtan sonra arkadaşlar direkt kaydı atıyorum size. 50 rank olduk. Videoyu da umarım izliyorsunuzdur şu anda. Selam olsun. Dediğim gibi tekrar hatırlatayım. Kod SRN'yi desteklerseniz hakikaten alırken çok mutlu olurum. Bu emeğimin, bu çabamın karşılığını almış olurum. Bana maddi manevi destek vermiş olursunuz. Hemen hızlı bir şekilde liderlik tablosunu son kez olmak üzere size göstermek istiyorum. Savaşçılardan şu anda kaçıncı sıradayız abi? Shade ile birlikte birinciyiz. Scaren'ın eline sağlık bu arada. Çok iyi kastı o da. Ama şu anda birinci olduk tekrardan. Dünyada ise şu anda dördüncüyüz. Canım istese biri de alırız. Ama like atmanız lazım. Bunun için videoyu hemen like.